İlanı ölüm. Eşraftan değil eşreften, bir kalender meşreften. Bir vardı bir yoktu, bir açtı bir toktu. Yalvarmadı kimseye, tokat attırmadı enseye. Ömrü bir hikaye bir masal, biraz derbeder misal. Kah konuştu kah sustu, elhak aleme kızdı, kendine küstü. Kışlı boranlı, baharlı yazlı, sükuta meyyal, şiir avazlı. Sözleri hece hece, bir rindi gece. Kavgası vardı, davası vardı, yediği içtiği hep zehri mardı. Sermayeyi bir çırpıda bitirdi, nesi var nesi yok o gün yitirdi. Ne kini nefreti vardı ne ihtirası, birkaç mısradan gayrı yoktur mirası. Bilirim kimse özlemeyecek nadiren gülüşünü, zira varlığıydı hüznün iz düşümü. Dert üstüne bin dert, kederden burçlu, deve misali sırtı hörgüçlü, güçlü değil suçlu, ağzı oruçlu. Yediği içtiği bir öğün, varı yoğu bir tas bir güğüm, yakası düğüm düğüm, bir şair öldü dün, götürün, bir çukura gömün. Cahit Kılıç, İstanbul, 16 Ağustos 2011.